Merhaba, ben Ayşım. Bugün anlat anlat bitmez üç ayrı kitap alışverişiyle karşınızdayım. İlkini Aralık ayında yaptım. Fazıl'ın yılbaşı hediyesi kitaplar bana. Tabii kendim seçtim. O bana belli bir limit verdi. Listemde olan kitapları seçtim. E, Instagram'dan sizlerden e, kitap tavsiyesi istedim. Sağ olun, e, onlardan da aldım. Diğer iki alışverişi Ocak ayı içerisinde yaptım. E, sırayla anlatacağım şimdi. İlk Aralık ayında yılbaşı hediyesi olarak aldığım kitaplar. Gamze Arslan'dan Çerçi Alan. Bunu sevgili Ebru Aykaç'ın tavsiyesiyle aldım. Teşekkür ediyorum. Zaten kısacık bir kitap. İlk fırsatta okuyacağım inşallah. Bir diğeri Veysel Çolak, Bir Şiire Nereden Gelinir? Veysel Çolak benim çok uzun yıllardır antoloji nokta com'dan tanıdığım bir değerli bir şair yazar. Biraz başladım okudum, daha bitirmedim. Bitirince blogda zaten paylaşacağım yazısını. Kibritleri Çok Seven Küçük Kız ve Vedaya Zaman Yok. Bir de sanıyorum Hayata Röveşata Çeken Adam. Bu üç kitabı da Instagram'dan sevgili Hülya'nın tavsiyesiyle aldım. Henüz okumadım. İnşallah gözüküyordur kitaplar. Sezgin Kaymaz'dan Uzun Harmanlar'da Bir Davetsiz Misafir. Zaten e, kitap siparişim gelir gelmez okudum, bitirdim. Henüz blog yazısını hazırlayamadım ama Sezgin Kaymaz'ı çok seviyorum. Daha sonraki alışverişimde bir Sezgin Kaymaz kitabı daha aldım. Hatta şimdi inşallah bu hafta içinde de Farfara'yı almaya gideceğiz. Kuş Kadın. Bunu da sevgili Leylak Dalı, uzun yıllardır blogdan tanıdığım çok değerli, iyi bir okur. Onun e, kitap zevkine çok güveniyorum. Onun sayesinde Magda Szabo'yu tanıdım. Ve neydi? Nereye Gidiyoruz Baba kitabının yazarı şu anda aklıma gelmiyor ama o yazarı da onun sayesinde tanıdım. Kuş Kadın'ı da çok merak ediyorum o yüzden. Hamide Gönen Tuğ Ağacı. Bu benim çok uzun zamandır alınacaklar listemde olan bir kitaptı. Bu da aynı şekilde Kozmik Haydutlar. Uzun zamandır almayı düşündüğüm bir kitaptı. Evet, bundan sonraki birkaç kitap benim e, listemde olan kitaplar. Suda Kurudu Gök Kökler, Mustafa Tuncel. Adalet Ağaoğlu'ndan Göç Temizliği. Adalet Ağaoğlu'nun birkaç kitabı daha var bende ama henüz hiç okumadım. Dönüşümler. Bunu çok merak ediyorum. Ve ah, Kamp Ateşi Başında Kızılderili Efsaneleri ve Masalları. Çok güzel. Yakında ben gözükmeyeceğim. Handan Gökçek'ten Ahmanam'ı. Bu da gelir gelmez okudum. Hatta bir kitabını daha sipariş ettim. Onu da okudum. Handan Gökçek'i çok çok sevdim. Yani şu ana kadar üç kitabını okumuş oldum. Tavsiye ederim okumanızı. Yaşadığımı itiraf ediyorum Pablo Neruda. Bunu da sevgili e, Mürekkep İçici hem Instagram'da hem de YouTube'da videoları var. Ben e, YouTube'daki videosunu da görmüştüm. Hemen sipariş ettim.
Kendini Arayan Adam. Bunu da sevgili Urfa Tutkunu Instagram'dan tavsiye etti. Teşekkür ediyorum tavsiyeleriniz için. Kadın Yok Savaşın Yüzünde. Ee, gene Instagram'dan Habbele birdi galiba sonunda. Ondan emin değilim. Habbele. Sevgili Habbele'nin tavsiyesi. Kopenhag'ın Kedileri, James Joyce. Böyle içinde çizimler olan, sanıyorum torununa mı yazdıydı? Evet, torununa yazmış kitabı James Joyce. Ayfer Tunç'tan Suzan Defter. Ayfer Tunç'un da bir kitabını okudum ama yetti, bayıldım yani. O yüzden inşallah bu sene hedefim Ayfer Tunç'un tüm kitaplarını okumak. Ve Rilke'nin e, bütün hikayeleri. Bu yüzde elli indirimdeydi Eganba'da. Son zamanlarda da Ebru Aykaç özellikle hikayem kısmında, hikayeler kısmında o kadar çok bundan bahsetti böyle Rilke'den e, inanılmaz derecede böyle imrendim, heveslendim. yüzde ellide indirimde olduğunu görünce almak istedim. Bunlar Fazıl'ın bana yeni yıl hediyeleriydi. Tekrar buradan kendisine teşekkür ediyorum. Şu anda kameranın arkasında zaten Fazıl'cığım. Şimdi bunları ne tarafa doğru koyayım da diğerlerine sıra gelsin. Hop. Şöyle düzensiz mi oldu bilmiyorum masa ama artık idare edeceğiz. Ee, bu da Ocak ayında yaptığım alışveriş. Ee, daha önce bir veya birkaç kitabını okuduğum ve beğendiğim yazarların kitaplarını seçmeye özen gösterdim. Arada belki bir iki tane listemde olan veya tavsiye olan kitap da olabilir. Gösterdikçe konuşuruz. Sanat ve Hayat üzerine Ruskin'in Susam ve Zambaklarını okuyup çok beğenmiştim. Ee, bir de bu kitapların formları çok hoşuma gidiyor. Böyle minik çantaya atmalık. Bunu hemen okuyacağım aslında. Cide'nin Dünya Nimetleri ve Yeni Nimetler. Cide'den Dar Kapı'yı okumuştum. Bu da uzun zamandır listemdeydi bu kitabı. Aldım. Burada çoğunun, çoğu yazarın daha önce kitabını okudum dedim ya. E, blogumda da onların paylaşımlarına ulaşabilirsiniz. Blogumun ismini de aşağıya koyacağım zaten. Eğer merak ediyorsanız oradan paylaşımlarıma bakabilirsiniz. Refik Erduran'dan Kavşak, Refik Erduran'dan da e, Yağmur Duası'nı okumuştum. Hatta o kitabın peşinde çok koşmuştum. Çünkü basımı yoktu. İkinci elini bulup almıştım. Bir kitabını daha okumak istedim. Evet, Sezgin Kaymaz'dan Sandık Odası hikaye kitabı. Daha bunu okumadım. Bu kitap çok güzel. Franz Kafka'nın Dönüşümleri. Şeyi çok sevdim. İçini çok güzel hazırlamışlar. Bayağı hem böyle resimli. Baskısı da çok güzel.
Nilüfer Açıkalın'dan Çakır Zamanlar. Nilüfer Açıkalın'ın Karanlıkta Çok Güzelim kitabını okumuştum. Böyle kapağında baykuş vardı hatta. Ben açıkçası Nilüfer Açıkalın'ın o kadar iyi bir yazı, yazar olduğunu bilmiyordum. Ben çok etkilendim, çok beğendim. O yüzden iki kitabını aldım. Şimdi diğeri aşağıdadır, o da çıkar. Ayfer Tunç'tan Aziz Bey Hadisesi. Handan Gökçek'ten Elenika okudum demiştim demin Ahmanam'ı, ondan sonra da Elenika'yı okudum. Şimdi uzun bir süre kitap alışverişi yapmayı düşünmüyorum. Çünkü haddimi aştığımı <laughs> düşünüyorum. Ama işte mesela böyle arada nasıl Sezgin Kaymaz'ın Farfara çıktı. Lucky'nin devamıymış çünkü ben çok sevmiştim Lucky, ilk Sezgin Kaymaz okuduğum kitap. Çok acayip bir cümle oldu. Sezgin Kaymaz'ın ilk okuduğum kitabı Lucky'ydi. Farfara da onun devamı olduğu için hiç kaçırmak istemiyorum. Yani böyle ekstra kitapları veya ikinci el kitap alışverişini buna katmıyorum ama onun dışında uzun bir süre kitap alışverişi yapmayı düşünmüyorum. Ama ilk yapacağım zaman gene Handan Gökçek kitabı alacağım. Melisa Gürpınar, Dul Evinde İnce Saz. Gene iki kitabını okumuştum. Şu anda biri Salkım Söğütlerin Gölgesinde şiir kitabıydı. Bir şiir kitabını bir de hikaye okumuştum sanıyorum. Melisa Gürpınar'ı çok beğenmiştim. O yüzden bir kitabını daha aldım. Lupita ütü yapmayı seviyordu. Acı Çikolatayı okuyup filmini de izlemiştim. Bunda kapak tasarımı çok hoşuma gitti. Şimdi merakla okuyacağım bunu da. Berger'den Görme Biçimleri gene uzun zamandır listemdeydi. Yakın zamanda da kaybedince aklıma düştü, almak istedim. Coşkuyla Ölmek, Şule Gürbüz. Yanlış hatırlamıyorsam Ebru Aykaç'tan duymuştum Şule Gürbüz'ü. Öyle hatırlıyorum. Benito Cereno. Daha önce Katip Bartleby'yi okuyup çok beğenmiştim. Şimdi ikinci kitabını da aldım. Bir kitabını daha. Rafet Elçi'den Ruhlar Pipo İçmez. Rafet Elçi'nin şair kitabı son yıllarda okuduğum benim için en iyi kitap. Çok çok beğenip çok etkilenmiştim. Daha sonra da Platon'un Aşkı kitabını okudumdu. Ama şairin yeri gerçekten çok ayrı. O yüzden bir kitabını daha okumak istedim. Soydan Kızgın'dan Kedisiz. Bunda sevgili Mehtap ve Kitap hem blogu var hem de Instagram sayfası var, profili var. Onda görmüştüm. O yüzden aldım. Kipling Orman kitabı. Kipling'in hiç daha bugüne kadar hiçbir kitabını okumadım. E, alınacaklar listemdeydi. O yüzden onu da ekledim. Saklı Safkan. Evet, Nilüfer Açıkalın demin Çakır Zamanlar kitabını da göstermiştim. Aytuğ Akdoğan'dan Sürgün. Aytuğ Akdoğan'dan üç tane kitap okudum bugüne kadar ama şimdi isimlerini çok zor hatırlayıp ağladı, gözyaşlarını öptüm. Duvar, e, Ben Hiçbir Şey. Evet, hatırladım. Bu üç kitabını okudum. Bu da son kitabı Sürgün.
Şimdi bu kitaplar benim için çok özel. Erin Hunter'den Savaşçı Kediler Zor Zamanlar, Savaşçı Kediler Gece Yarısı Yeni Kehanet. Şimdi Erin Hunter'i ilk e, Savaşçı Kediler Vahşi Doğa kitabıyla tanıdım. O kadar güzel orada kedi isimleri vardı ki hatta bir tane kedinin ismi Kültü'ydü. O zaman daha benim gri kedim yoktu demiştim. Eğer gri bir kedim olursa bahçede veya evde Kültü koyacağım ismini. Sonra işte o dört kardeş geldi. Biri gri çıktı. Ee, adı da Kültü oldu. Yani Erin Hunter sayesinde koymuştum ismini. İki kitabını daha bulunca hemen aldım. Mutlu Aile ve Kötü Karma. Bu yazarın da Aniden Shakespeare kitabını okumuştum. İnanılmaz beğenmiştim. Çok böyle duygusal, romantik komedi tarzında. Hani filmi çekilse ayıla bayıla seyrederim diyeceğim tarzda bir kitaptı. Edebi yönü de vardı. Yani böyle çok tadı damağımda kalmıştı kitabın. O yüzden yazarın iki kitabını aldım. Hatta bunu okuyorum. Yani tabii yorumlayacağım bunları bitirince. Tabii Aniden Shakespeare çok farklıydı. Ama bu da güzel. Bunu da daha okumadım. Ve okumanın tarihi. Geceleyin Kütüphane kitabını okumuştum. Çok güzel inceleme, araştırma ve çok iyi kitabı. Kita- çok güzel bir kitaptı. Bunu da çok beğeneceğime eminim. İkinciyi de bitirdik ve son alışverişim. Bu da Fazıl'la bir konuda iddiaya girmiştik. <laughs> Ne olduğunu söylemeyeyim. <laughs> İddiayı kaybetti. Ve o zaman dedim ama gider gene alışveriş yaparım, kitap alışverişi yaparım dedim. Tamam dedi. O kadar kendine güveniyor ki kazanacağına. Tabii ki kaybetti. Ben de hiç ikiletmedim. Koşa koşa oturdum bilgisayarın başına, alışverişimi yaptım. Şimdi bunlardan başlayalım. Normal olmak varken neden mutlu olasın? Evet, Vişne'nin cinsiyetiyle tanıştığım yazar. E, bu kitabını da merak ediyorum. Cemil Meriç Kırk Ambar, e, Meşhurların Kitap Okuma Alışkanlıkları diye bir kitap okumuştum birkaç ay önce. Yazarını şu anda hatırlayamıyorum. Orada Cemil Meriç'ten inanılmaz derecede fazla bahsediyordu. Ben de bugüne kadar okumamanın bir ayıp olduğunu düşündüm. Bu kadar edebiyatı seven bir insan olarak bu kitabıyla açılışı yapacağım inşallah. Doğan Hızlan'dan Aynadaki Bakışlar, Kitaplar Kitabı üç. Doğan Hızlan'ın e, neydi? Kitap Hayat İçindir kitabını okumuştum. Orada inanılmaz derecede e, kitap ismi, yazar ismi not aldığımı hatırlıyorum. O yüzden bu kitabı da herhalde elimde bayağı böyle bir defterle oturup okuyacağım. Sinestezya. Konusu çok enteresan geldiği için aldım. Gerçi cep boy olduğunu bilmiyordum. Çok rahat okunur inşallah. Konusu çok değişik geldi. Sisler Prensi. Bu da Rüzgarın Gölgesi kitabını okumuştum yazarın. Bir kitabını daha okumam iyi olur diye düşündüm. Bu kitaptan e, alınacaklar listemde olan bir kitaptı. Nehirde. İki tane sipariş etmişim ya. O heyecanla artık nasıl gözüm döndüyse düşünün yani <laughs> kitap alışverişi yapacağım diye iki adet basmışım. Şimdi birkaç güne kadar Aralık ayı okuduklarımı çekeceğiz inşallah. O zamana kadar yanına bir iki kitap daha ayarlayabilirsem e, aranızdan birine çekilişle hediye etmeyi düşünüyorum.
Beni takipte kalın lütfen o yüzden. Sanatın Gerekliliği, Berger'in ön sözüyle. Orhan Veli Şairin İşi. Ay bu kitabı da çok merak ediyorum. Ay hepsini bir anda böyle okuyabilsem keşke. Bir de şöyle güzel bir şey oldu. Eganba'da e, stokta bir adet yazıyordu. Aldım, tükendi. Birçok siteye de baktım. Çok zor bulunuyor sanıyorum. İyi ki almışım. Bundan sonrası sanıyorum, yok şunları ayırayım çünkü kedili kitaplarda aldım. Ve Pınar Kür'den e, Aralık ve Ocak ayı başı e, bayağı bir Pınar Kür okudum. Yani üç dört kitabını okudum. Daha önce de birkaç kitabını okumuştum. Ciddi bir Pınar Kür e, şey oldu evde, kitapları oldu. Seviyorum Pınar Kür'ü. Hayalet Hikayeleri ve Akışı Olmayan Suları aldım. Niyetim Pınar Kür kitaplarını da bitirmek, hepsini okumak bu sene. Şimdi seçtiğim bunların hepsi kedili değil mi? Evet. Girdim. Arama kısmına kedi yazdım. Çünkü biliyorsunuz yani e, benim ilk YouTube kanalı açma sebebim kitaplığımdaki kedili kitaplarla ilgili bir video çekmiştim. E, sonra baktım bazı kitaplarını unutmuşum. Yani iki tane kedili kitaplar videom var. İlk YouTube'a da adım atma sebebim oydu. E, şey yapıyorum yani ismi kedili olan, içerik kedili olan, konusu kedili olan kitapları da topluyorum. Yani kitaplığımda e, belli bir bölümü kedili kitaplara ayırdım. Hoşuma gidiyor onları görmek, okumak, izlemek, seyretmek. Şimdi orada da kedili kitaplara başlayabilirim. Semih Gümüş'ten Öykünün Kedi Gözü. Mustafa Balel'den Ressamın Kedisi. Ay kapağın güzelliği. İçinde çizimler de var hatta böyle kedicikli falan. Behrengi'den İnatçı Kediler. Böyle bunda da çizimler var ama akıllı keçi falan düşün. Ay ışığında pati izleri. Ay çok güzel de bir kedi var. Duvardaki kedi. Arka kapağı da şöyle güzel, bunu da göstermek istiyorum. Ve gemileri sayan kedi. Ay bizim Spoki'ye benziyor. Evet, benim alışverişlerim bu kadardı. Kısa bir dipnot geçmek gerekirse ilk alışverişimde bez çanta, kitap ayrıcı ve e, nedir o tasarım defter göndermişlerdi. İkinci alışverişimde sadece iki tane kitap ayrıcı ve defter vardı. Üçüncü de kitap ayrıcı da yoktu. Sadece bir tane defter vardı. Artık eganba gide gide hediyelerini azaltmaya başladı ama diğer sitelere göre daha uygun olduğunu düşünüyorum şimdilik. Uzun zamandır alışveriş yapmayı düşünmüyorum. Artık bundan sonra inşallah okuduklarım videolarıyla karşınızda olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kapınıza bir kap su, bir kap mama koymayı ihmal etmeyin. Herkese sevgiler, bol okumalı, güzel, keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.